Güzelce vurdum ikisini de. Bunu da vurduk. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün CSGO rekabetçi oynuyoruz arkadaşlar. Bak. Adam önüne çıktı bir anda İki canımız oldu son anda kurtulduk Arkadaşlar bugün rekabetçi de Cacca oynuyoruz arkadaşlar. Artan adını unuttum bir an. Lan nereden çıkıyoruz bir dur. Videocu girişi yaptırmadılar. Onun bir çekeyim de görelim. Sağda. da vurmasın. Tamamdır. Adam şimdi birbirimizi bloklarız ölçüs sandım da. Biraz aslında kötü oynadım orada gördünüz zaten. Ama ben bu sanki bu tur P90 çıkıp ibnelik yapmak istiyorum ya. Tamamdır. Aslında ibnelik sayılmaz zaten de. Sen bir tane iki tane smoke alalım tamamdır. P90 varken elinde düzgünce hızlı baskın tarzlar Belki bir anda 5 kişi tarar ayı satarım falan. Üstelik A oynayacaklardır büyük ihtimal B geldikten sonra bence A gelmez ee, B geldikten sonra bir daha B gelmezler diye düşünüyorum Bakalım Şans lafları yok zaten Yine B gitmişler ama Sıkıntı olan o Biz B'ye yardım gidelim Zaten biz iki vurmuş da bakalım adam kalırsa bizi vurur artık. O da çok kafam karıştı ki. Bu da sandım birini. Tamam zatenmiş. etmiş. Üf, bok. Hey, hey. Ne? Ya oğlum. O kadar flash falan attım adam bir anda şey yaptı ya. Güzel oynadı ne diyelim Bir şey demiyorum. <laughs> Direkt one hit yemek cidden beni bozuyor. Bombay, bombay, bombay. <laughs> Bak sinetmen hile açarım falan diyormuşum yok. Böyle insan değilim arkadaşlar. Ama cidden ee, hile açan insanları görüyorum. Sinir oluyorum. Adam hile açıyor. Bir de izleniyor falan bir kişi gördüm. Ben de o kadar hakkımla atıyorum ama işte de izlemiyoruz. Evet, evet, evet. bir gün denizde biz de hileniriz. İzleniriz işte. Konuşamadım. Bu roundu alırsak çok iyi gider ama ikisinde can az. E, olan ses geldi. Bomba da ölüyor daha az daha ki canı kaldı. El sonra sonunda adam indiriyor bizim adam helal olsun. Güzelce vurdum ikisinde. Onda vurduk. Bir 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 Heyecan yaptım ya. Pik atacağım bakın. Ya tam pik atarken de ya. Güzel headshot atladım. One A. Umarım sesim gidiyordur bakalım adamlara. ya herhalde sesim ya neyse. Bakalım ikisinde canı az. Çok az canları kalmış. Karşıdaki canları kaç bilmiyorum ama. Bomba buraya düşmüş. Biraz avantajları var. 35 saniyede kalmış karşı takımın. Bakalım bizim takım ne yapacak? Biraz kendilerini göstermesi var. Ee, şanslı olabilir. SSTC bakalım belki vurur. Canları asla. Helal bir tane headshot aldı. Çok az bir... birinin APS var, birinin SSD'si var. Diğerinin az canı olabilir. Flaşını atıyor. Kırıldı ama sağ tarafa doğru kaçtı büyük ihtimalle. Ama bir, bir yandan sol tarafta gelip şaşırtılabilir. Ee, bombasını hatta doğru da dönemez çünkü 10 saniye kaldı. Oğlum sen çok iyisin lan. Bak bu adam zaten iyi oynuyor ha. Adam güzel ses kasıp güzel şey yaptı. Ben bir avuk almak istiyorum. Ay gözlerim gözlerim arkadaşlar görmediniz. Görmediniz. Ama biraz FPS drop yedim orada ya. Neyse sıkıntı yok. Biraz da kötü oynadık. Helal. Ulan be adam o. Left solundaydı herhalde hatırlamıyorum. Ben. Bakın diğer adam Joe'ymiş. Oha Güzel oynadı Joy. Şey. Diğer adam bizim adamı da. Az daha bizim adamı vuruyorduk. Diğer nerede? Diğer adam yok. Aa gitmişler. Şuradan çıkıyorum adam diyor ki şey yaptı ya. <laughs> Cidden oraya çıkamadım ya. Ya <laughs> 85 vurmuşum Diğer tahtanın çıktı iki var ver Aa, Oradaki adamı nasıl vuramadım lan ben Çık Ya kardeşim Pik atmak istiyoruz da pik atamıyoruz ya Ya kardeşim niye eriyon ki ya Hmm Arkadaşlar iyi oynadığım maçların replerini atmayı düşünüyorum Ama böyle fazla sesli olacağını tahmin etmiyorum Videoları satmayı çalışacağım Umarım Adam da niye iç oynuyor lan sadece Pan bir de bu kadar ses atmazsın be Ses yapmazsın işte Konuşamadım Ölecek bu adam önce Helal lan. Değişik <laughs> bir şeydi. Eee. Rus yatım dik yok mu? Neyse ses biz çekelim hadi şöyle çıkalım. Tane şey alalım. Bir tane de smoke alalım. Bir tane şöyle yapalım. Ağacıklar gibi gene kalıyor. Diğer düzgün bir yapılsam güzel ya. Linkin apis var ya Pik atalım lan. Arkadan gelmiş. okuyayım. Bizim adam bulsaymış onu güzel olmuş. Biraz tutsaymış aslında sıkıntı yok onu bir kill aldık. Benim kulaklığım biraz zız zız zı yapıyor. Umarım o ses size öyle değildir. Niye öyle oldu bilmiyorum. Kulaklık gittikçe bozulmaya başladı. İyisi ben lazım. Yine aynı silah çekmek istiyorum ben bu silah da... Ya da şu P90 çekelim. E, yani hafif makineyi kullanmayı seviyorum ya aslında. Genel ortalama oynamışım ama bizim takımda içinde 3 kişi iyi oynuyor. İyi ki takım bizi taşısın. Bir bu yeni e, yedim, değiştirdim. Umarım beğenmişsinizdi bu Biraz açık yaptım böyle. Şöyle ağa gelecekler bir an. tamam güzel kazandık Hiç işini buldum ben de bu da bir sanki ha filan ne oluyor dedim şöyle çekelim bakalım ııı hmm, lcb'ye gidelim Yok <laughs> ki uç sizden yerin değeri nerede? Ne evet. gidiyoruz? <laughs> Adamda bomba var. son öldü ya. Arkama gidelim. el üstte zaten. Gel en azından her <laughs> rahat bir adam vurup kapımızı yardımcı oluruz. İşte burada adamlar silahları yok. Üstünde makine, makine tüfekle koşmak istiyorum. Ay. Yan dışlarını koşalım ya. O flash falan. Mid. Güzel. Güzel mi ya? <gülüyor> <gülüyor> ben de artıdım baktım vardı <laughs> Güzel oynadık. Bakalım hadi lan. İçeceğim diyeceğim de adamlar kadrolara bak herkes oynuyor. Kireç çekelim okumuzda. Yine aynı taktiği yapıp içi içi, içi indirmek istiyorum aslında. Ve B'yi de yapabiliriz aynısından. Ay, geç çatıldık lan. Oğlum nasıl vuramadım ya? Bu arada fazla şey bilmiyorum ya infolarını. O yüzden fazla info vermiyorum taktım ay. Bu bakıcı seviyoruz ya. Bu da hafif makine tufku olsa da belki ben onu unuttum. Neyse. Şu neyse MP7 mi dediler asla? çok güzel ya şu makine olarak. Ben de seviyorum. Ne güzel bir iki adam daha vurup adamına geçecektik lan. Yine de karşı takımın ikinci stun gibi bir şey olmuşum Ben de bu silah çekiyorum ya Şöyle bombamızı atalım. Mor beni atmazlar Bazen böyle bir oluyor İnşallah öyle bir şey olmaz Çiğ video başta düşünüyorum falan Biraz clickbait de olsun ki millet izlesin diyeceğim de Ne olur ee. Sekiyor muydu lan bomba? Yani unuttum da. Bakalım. Arkamızdan gelebilirler dikkat etmeniz lazım. Canım da az zamanı Abi ananın <laughs> Alır lan belki. Uf, adamın AP'si güzel ya. Sandan gelecek adam ölecek bence. Hadi kardeşim. Ah iyis gitti. Az karşılıklı fena izildi ya. Yazık oldu. Kimmiş? Yoya'ya yazık oldu. Hmm. Okey. Şöyle bir şey. Tane smoke flash çekelim. de B'ye gidelim. Bakalım. Hep ağa gittiğiniz için anla adamlar artık anı değil mesela bomba yalan mı onu Kanka sizde SSD falan var. Kanka midi falan baksaydın ya arka anıma yönelim diye. Güzel. Hoş yaptık. Kanka hepinizin arkasına ben bakmam mı? Gülünüz olsun. Güzel orada aslında of can... Keşke şu an ee bu olsaydı mesela. Can çekme falan geldi artık buna. Aslında bu kötü yanlarından biri olabilir yani can yerine falan olmaz mi sanki? Sadece Sonrasında... yok ya iyi bence. Bu lanet videoları gelmesi istiyorsanız bir böyle like etmeyin Kanka ooo Arkadan 13 canım var kankacım ölmek istemiyorum şurada Bir daha var tamam Belki şuradan duvar atarım diye denedim de Şuram gözüküyor mu? Aa aslında yaparmışım ha Oradan geçiyorsa da tabi mermi Bence geçiyordur Hadi bakalım Biraz pingim gibi başladı güzel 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 Neyse son maç son tur kimit var. Gönderdim mi zannettim? Yalnız iyi taktik bulmuşum ha. Aa hadi vur kardeşim Alp oynuyorsun. Güzel oradan zıpladım adamı gördüm bak güzel taktikti o. Neyse bitti artık aradım maç diyeceğim de adamı vuracağım mı kanka? Bir, bir takımın birinci olacaksın takımın birincisi olacaksın. Karşı takım da mal ses kasmayı bilmiyor. ama öyle at silinmez yani fark ettiyken. Bu adam nasıl birinci oluyor lan cidden? hem biraz kötü oynadım bu maçta. Aha öldü de. Bir adam hile diyorlardı. Ve fazla bir şey yok gibi. Ama zaten bizim OG birinci olmuş. Arkadaşlar videomuzu teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Ee, ne tarz doğru gelmesini istiyorsanız söylemeyi unutmayın. LOL videolar atmayı düşünüyorum. Umarım siz de istersiniz ve bana abone olursunuz. Görüşmek bay bay.